Yani nereden baksan ben 10 yıldır yüksek kilolarda durduğum için deri iyice gevşiyor, iyice gevşiyor, iyice gevşediği için gene dedi kalitem iyi olduğu için gene okey yani ben şey yapıyorum. Yok zorlamıyor ya aslında çok büyük de bir sıkıntı yok, sadece göbek aslında benim tek derdim meme. Göbektekiler mesela çok problem değil, o kadar büyük değil ama meme beni çok bayıyor yani kadın da değiliz sonuçta, ben abi memeyi düz olsun istiyorum, anladın mı? Evet neyiz? Bir selamun aleyküm Aatrox'u gelir ama. Kanka zaten o kadar büyük problem yok seksot. Bu benim tribim. Trip yani final olacak kanka, anladın mı? Bana böyle bir 5-6 sene kazandıracak. Finali vermek için yani bu. Sonra abi ameliyattan sonra da küre bir geleceğim kanka. Bam. İnceden Primobolan, Testo, Enantat. Anladın mı kanka? Kür %95 ya. Küre benim girmediğim bir senaryo yok. Ama bir 6-7 ayımız var yani. 6 ay spor yok. Ameliyat sonu 5-6 ay. Gene vücuda göre değişir diyorlar tabi. Şöyleyiz ya bence. Beyaz MK akar ama. Yayın kafadan bir ay yok ya Rikom. Ya Illaoi'yu de var ya hiç sevmiyorum karşısında oynamayı Aatrox'la ya. Kral o 6 ay içinde hiçbir şey yapamayacağım formu korumak için. Gene böyle ameliyattan sonra çıtırdan böyle diyetime devam etmek istiyorum. Ya köpek gibi yiyip kilo almadan. Böyle bir ayın sonunda da ufak yürüyüşlere başlarım ama ağırlık kaldırmalar falan bayağı şey yani ileri sistem. İşte sigarayı da hani bırakmamızın sebebi de o Lierto. Doktor dedi ki ya hızlı sigara hani yaraları falan da böyle daha geç toparlatıyor ya. Dedi yani bırakırsan daha hızlı iyileşirsin yaptı. Ondan da biraz bıraktık yani. Parmak kadar koy rakıyı ama dikine özgür. <laughs> Hadi elo kasıyoruz. Oyun başladı. Makarayı bırakın. Boş konuşmayın, tamam mı? Boş konuşmayı bırakın. Kanatları açtım. Özgür BMW alacak ihtiyar, sen tek kanal diyorsun. Sorma iyiyim ya. Nereye gidiyoruz ki biz? Ne yapıyoruz yani? Bana start enemy red. Oy güzel attı ha. Yani gerçi adamların da level 1'i falan bizimkinden güçlü olma ihtimali var ya. Bunu aslında bir daha bir bozabilsek. Manamız bitti. Ya valla Illaoi Aatrox matchup'ı. Keşke Doran Blade mi alsaydım ya chatim. Shield baymış olabilir yani. Adam diyor ki Prio'yu al diyor da sanki o kadar kolay Prio'yu almak. Valla ben Illaoi'ye karşı oynamayı direkt sevmiyorum moruk ya.
Yani salak bir çar değil mi? Geçen Jax'la adamın götünden kan alıyorum chatim. Ama yani lavuk 0-3, tamam mı? Bak 3-0 Jax'ım, adam beni birebir de öldürüyor neredeyse. Ve biraz daha last hit yapsam acaba ne olur? Şu gelen wave'i beklemek istiyorum da chatim. Sanki pek mümkün olmayacak. Aa yok, gene fena değil. Alright. Okey. Fena değil ha. Ha sen onun redine gitmeyeceksin. Okey. Ama mesela bizim artık burayı bir çoktan resetliyor olmamız lazım. Şu an bize mesela reset lazım. Yani şu wave'i sokup bir benim ward mord koymam lazım. Ama sanki Illaoi'yi yani adam Maokai'yi gank atsa da bir şey olmazmış gibi diyorum. Ne diyorsun? Bir de farm alabilirsek bayağı iyi olacak da. Geldi Maokai'yi. Bir şey olmaz ya. Okey, fena değil. Çok canım da gitmedi. Ne oluyor? Maokai mi burada? Hadi be. O tutsa var ya, ben onu birazcık yoracaktım bu arada. Ama bu lavuktaki bu artistlik ne, ben onu ayıkamadım. Of, aa. Dur bakayım. Belki flash alırım ha. Okey. Fena değil. Şunları ama dodge'layamam lazım ya. Bir dahaki W'mde var ya bir solo kill alabilirim. Bomb plating'i de yok. Ne diyorsun? Çok temiz ya vallahi yani. Bayağı temiz combo değil miydi chatim? Ya kombonun cleanliğine ne diyorsun ya? Hani çok clean bir combo değil miydi? Mesela ben bir de wave'i de şimdi burada böyle bırakayım. Tamam mı? Aa, gözüktün ki sen.
Öldü öldü. Yapış yapış. Ki al al kill al oğlum bu ananı. Okey. Bayağı iyi. Şimdi mesela Goredrinker mı yapmalıyız sizce? Bence ben burayı ben köpek gibi pushlayayım, TP'siz reset alırız. Ne diyorsunuz? Burayı ben direkt pushlayayım, TP'siz reset almış oluruz. Okay. Goredrinker mı? Freeze daha iyi değil ya. Evet, freezelesem o freeze de iyiydi, bu da iyi ama. Doğru diyorsun. Freeze de iyiydi, bu da iyiydi bence. Kötü değil. Şimdi TP'm falan duracak. Ama ne şeyi ne yapsak? Bu build'i böyle mi gitsek? Draktharr mıyız ya? Draktharr alalım ya. Sonuçta Illaoi biraz cana göre vuruyor ya. Goredrinker build'inde daha tanky oluyorsunuz chatim. Belki Eclipse build'i yaparız. Yani illa Draktharr alacağız diye bir şey senaryo yok değil mi? Oğlum sen LFT falan mı attın? E-sporu mu dönüyorsun? Hayırdır bu oynayış ne? Fatih abicim hoş geldin abi. Executioner bakacağız. Ya valla Executioner almak da pek istemiyorum ama. Bundan E yememem lazım şu an. Aynen öyle. Bu arada freezelemeyeceğim ya. Minik bir freeze de atabilirim şöyle adam tribe girsin diye. Bizim Blue'ya geliyorlar. Okey. Güzel tekledim adamı ya. Oha. Maokai burada da ben sanmıyorum Maokai bana gank atsa da beni kesebileceğini. Ya bir plate almak istiyorum. Acaba bir plate için şu an TP'yi yaksak mı? Ama şöyle de bir ihale var şu an. Maokai benim site'da. Flash'ım falan da yok. Bence hiç öyle bir ihaleye girip şu 300 gold'dan olmayalım. Direkt base'e basayım ben. Elbet alırız onu. Bizim bot lane'in ölmesi hoş olmadı ama. Maokai burada lan. Flash'ı yoksa öldürürüm. Bayağı Maokai'nin sesi duydum da geldim. Kestim adamı ha. Ya sana bir şey söyleyeyim. Yine biz bu adamdan burada skill yersek bizi üzecek bu herif.
Ally has been slain.
Biliyor musun? Ya öyle bir char yani bu. Ya bir E dodge'lamam lazım.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Şu an yani E dodge'layamazsak zor.
Tentacle'ları falan keselim. Bir tane şuraya bir pink ward. Ben burada Eclipse alayım diyorum. Ne diyorsunuz bayım? Yok mu abi ya? Zor abi zor. Harbi zor ya. Bakma yani. Falan baksana kanka. Koparsın yani. Ayık mısın yani sen çara? Jinx ultisi ha. Bayağı kötü oldu bu arada. Adam deli gibi shutdown aldı Jinx. Ya Panky şansı moruk. Başkası olsa şey yemez. Hani biz olduk mu biz yani böyle ultiyi çekeriz. Uğur'um ne flash a**ayım Uğur'um. Neyin şok oldum Jinx'in ultisini görünce bana diyor ki Uğur'um flash. Boşluğuma geldi yani ben hiç. Ama senin ananı geldim biliyor musun İlo'yu haberin olsun yani baba. Oyunda olsam senin ananı dedim demek. Night online hayat offline dememişler lan boşu boşuna. O şarkıyı biliyorsunuz mu siz? Oyunda gold bara gold bar Allah'ın bok var senin olsun. Kankalarım evet benim olsun. KS yapmam ne demek olsun. KS'ci piçler şurada dursun. Kudurursun. Göt olursun. Ezilip ezilip ezmeyi öğreneceksin. Sen kendini bilemedin tek başına. Yaptın hep yalan dolan. Şimdiki piçler ah pek yalan. O şarkıyı biliyorsunuz mu siz? Yazın bak, Night Online şarkısı. Gold bara gold bar Fatih Allah'ın bok var senin olsun. Götümden sallamıyorum oğlum, mal mısınız? Oy bacının demek oluyor biliyorsun değil mi İlo'yu? Hadi be.
Enemy has been slain.
Ya herifi kesiyoruz kesiyoruz da adamın yerine hiçbir şey alamıyoruz moruk. Sıkıntımız o ya. Koyarım. Hani kestik adamı, plate yok. Ya bir şeyler almam lazım artık. Bu arada adamın bence ultisi yokken ben direkt onun üstüne koşabilirim ya. Bunu mesela kesmeden direkt benim base atmam lazımdı ya. İtemimiz ne ya? Boş gibi oldu o item. Böyle bir tık daha tanke gidelim hani Eclipse, Eclipse. Böyle Black Cleaver alayım ikinci. Üçüncü Seril'de alayım. Aa çok güzel bir build var kafamda. Tamam. 10 numara bak bu build'ı söylüyorum. Eclipse zaten cepte. İkinci Black Cleaver. Üçüncü neydi lan? Serilda. 4 Sterak. 5'te abi şey. GA.
Hem hafif tanki hem hafif damage. Bozmaz. Şunları boşken kesmem lazım ama. Kanka yani.
Slain an enemy.
Ya vurmayın ananızı, bir kuleyi alsam ya. Şu an kuleyi alırsam bayağı iyi olur da çok zor gözüküyor. Alırım lan belki, dur bakayım.
Your turret has been destroyed.
Oğlum midden ikinci kuleyi biz nasıl veriyoruz? Şaka mısınız ya? Oyun 12'ye 6, kulemiz kalmadı lan oyunda. Oğlum yine Jinx ultisine ölmeyelim ya. Ne diyorsun? Ananı Allah öleceğim ha.
Your team has destroyed a turret.
Aa, adamda daha ulti varmış be. Ben yalnız. Bir tane daha aa, falan. Bayağı efsane oynadım bu arada. Lulu, Jinx, Nofe. Bence burada oynamanız lazım. Lulu, no R also. Siz burada da kaçıyorsanız FF atalım moruk o zaman. Onun anasını ya, onun anasını moruk.
Rampage.
Bu bizim adamlar makara ya valla.
Shut down. Enemy double kill.
Yok, hiçbir şey çıkmaz buradan. Biz bayağı güçsüzüz ya. Niye bu kadar güçsüzüz ben anlamıyorum ya. Adamlara psikolojik baskı verdim ultiyle. Lan flash'ı yok, flash'ı yok. Damage yok ki, yok yok. Damage'in D'si yok odumun takımında.
As I am.
Ne yapayım oğlum, ne yapayım? Nereyi tutayım ben yani?
Ne yapayım ki ya? Bana onu söyleyin. Ne yapayım? Botu ne yapalım ya? Hiç ninja tabi alasım falan yok biliyor musun? Hani gram ninja tabi alasım yok ya. Tek ben ya. Gerçi ya bizde adamlarda yani kill var da diğerlerinde herifler çok kule aldığı için adamlarda bayağı para var şu an. Hani hiçbir objektifi alamıyoruz biz şu an. Yani eşimiz yani eş yani ezik belli yani bot. Geldim. Ya geldim de ne yapacağız yani, anladın mı? Tankla tankla, ananı ikimiz de yedik ya.
An ally has been slain.
Helal.
Enemy killing spree.
Ha, o da gitti orada Illaoi'ye öldü, gördün mü? 1-6 adama öldü Jayce'de. FF ya. FF guys, we are a bit useless.
Has been destroyed.
Yok zor ya abi, çok useless'ız. Aşırı ya, işe yarayan adam yok bizde. Ya Nidalee var. Hayır al. Ya sen 5 kişiye de atsan biz hiçbir şey yapamayız.
Your inhibitor has been destroyed.
Flash'ı yoktu lan onun.
Your turret has been destroyed.
Kovala kovala kovala, ben kovalayacağım kanka. Anne ölme ki adam resi. Ver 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 ver. Ver vallahi ver, vallahi ver.
Slain.
Vallahi ver. Ya hiç gerek yok. Ya gerilmeyelim, anladın mı kanka? Ya ölmeyse ata ata yani yakalayacağım herifi, reset aldı. Hiç gerek yok. FF it's unlucky team comp and player diff. Just a waste of time bro. Ya direkt bot lane diff işte, hani çocuklarının kırmak istemiyorum da. Hani o salak da gelmiş diyor ki 4 kişiye ulti atıyorum diyor. Neeko'yla gelmiyorsunuz. Adamın çocuğu 5 kişiye atsan da hani gelsek de bir şey olmayacak. Onu anlamıyor. Sinerji yok. Adamlarda Fed AP carry var. CC'leri var Maokai'den. Bizde yok. Adamda bir tane item yok. Bu neyin damage'i atacak ki Maokai'ye? Şu an mesela gideyim bu Illaoi'yi beni götümden biliyor musun? Ultisi yok daha ondan hani biliyor musun? Şu adam shutdown veriyor işte 1'e 7. Ha biz şu an KDA kasıyoruz. Rabadon, Rabadon, Rabadon. Bak bak itemlere bak. Bizimkinin iteme bak. Bizimkinin iteme bak. Adamların carry'lerin itemlere bak. Drake de geliyor. Neyse ya dur bakayım. Aa öldük.
You have been slain.
Bunu bayağı vurdum aslında var ya işte tamamlayıcı şeyler yok takımda. I mean, bro, can you shut your mouth, Neeko? It's obvious bot lane diff, bro.
Enemy rampage.
So FF this and we are fine. Happens. Anla ki bot diff. Happens bro. Happens. FF it. Yeah. Yeah, not my problem either. So FF it. I am not crying bro. It's obvious we lose this shit. FF it. Bot lane diff is a bit huge.
An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Enemy double kill. An enemy has been slain.
Mal çocuğu. Bot diff bro. Sorry. Adamı nasıl delirttim görüyor musun? Diyor ki sen verdin killleri. Ben versem killleri, evet ben verdim de sen ne yaptın bunun karşılığında? Adamlar düzgün düzgün roam attı. Sen ne yaptın s**timin oyununda? Anla ki bro bot diff. Bak dur adama iyice böyle pasif agresif flame atacağım. But it's fine bro. Sometimes you got gapped. It can happen. Don't worry. It's normal. It's normal. It's League of Legends.
Turret has been destroyed.
Next game will be better for you maybe bro.
Your inhibitor has been destroyed.
Yeah. It's fine.
Turret has been destroyed.
GGVP.
Enemy rampage.
Ah, maybe you play well next game bro. Yeah. Adama pasif agresif yapıyorum, anladın mı? Adama pasif agresif yapıyorum. Deli olsun diye. Hani böyle psikolojik iş yaptım adama. <laughs> Ben bir maç storiesine bir bakalım şu Neeko'nun. VF profil. Ha, bok gibi oynuyorsun işte oğlum, ne konuşuyor? Hani bok gibi oynuyor, lavuk hala gelmiş konuşuyor. Babak yak sigarayı kendine gel. Keşke tam o lazımdı biliyor musun? Day kaç babak saymıyoruz ya artık değmeyi. Human bro smoke hero.